Buradaki sorun sosyal medya. Kadın ilişkisini, eşini ve kendini her bakımdan o kadar yetersiz buluyor ki kıyaslamaya, insanların yorumlarını takmaya çok müsait. Bu yüzden de bunalım yaşıyor. Ha, çalışma konusuna da gelirsek arkadaşlar, hayatı boyunca hiçbir işte çalışmamış bir insanın sen ne iş yaparsan yap o işi ciddiye alacağını veya o işin zorluğunu göreceğini düşünmüyorum. Çünkü ekmek elden su gönülden yatmış, hayatı boyunca çalışmamış, sen çalışıyorum de ölüyorum de anlaması çok zor. Bu ablanın da muhtemelen böyle bir hayatı oldu. Ha bak, bunu kötü bir amaçla söylemiyorum. Yani mesela yüzen bir insanı daha önce hiç denize girmemiş bir insan anlayamaz ya. Çalışmak da öyle. Daha önce hiçbir işte çalışmamış, S G K primli gün sayısı sıfır bir erkek veya bir kadının çalışan insanın halinden anlaması imkansız. İmkansız. Burada bu kadın iki çocuğa bakıyor. Muhtemelen derdi o. Adam da çok ağlıyor veya adam da bazı şeylerden kaynaklı sıkıntılarını dile getiriyor. Kadın da bundan rahatsız oluyor ve bir kıyasa girmişler. Ha, bu kıyas yapılacak bir şey değil. Bu meseleler. Ya kadının uykusuz kalıp tüm gün işte yemek yapmaya çalışması, evi toplamaya çalışması, bir de kadın tutup iki çocuğa bakması, çocuklardan birinin işte diğerine göre daha büyük, diğerinin bebek ve muhtaca aç olması, bunlar bir kadın için çok zor şeyler. Bence buradaki sıkıntı konuştukları konular değil. Buradaki sıkıntı, buradan sonra izleyeceksiniz bunu. Kadının sosyal medya, ya ben bunu hep anlatıyorum, hep söylüyorum, çıldırtıyor bu durum beni. Bak bu durum beni çıldırtıyor. Buna bir ara ben de düşüyordum çok kısa bir süre. Fark ettim, hemen kaçtım. Kopya hayatlar. Herkes kopya hayat yaşıyor oğlum. Oraya gideyim, buraya gideyim, sosyal medyaya paylaş. Oğlum insanların bazıları sadece sosyal medyaya paylaşım yapmak için hayat yaşıyor. Ve bu insanlar zengin değil. Bir sene boyunca diyor. Bak ben buna ben bunu dışarıdan gördüğümde şok oluyorum. O insan bunun içinde olmasına rağmen bunu algılayamıyor. Bir sene boyunca sabah saat sekizde işe gidiyorsun, akşam saat beşte dönüyorsun. Günün yok, saatin yok, yemeğin yok, içmen yok. Sabah aldın bir tane kahveye, beyaz yakalı hayatına, şirketinin akşam iş çıkışı düzenlediği etkinliğe, sana yılbaşında verdiği kutuya bir sene boyunca götünü siktirip güzel bir hayat yaşadığını düşünmeden deliriyorsun. Para kazansan bile paranı yiyecek vaktin yok. Yemek bile yapıp yiyemiyorsun. Buna bile vaktin yok. Bazen duş bile alamıyorsun. Çünkü her şeyi eşitlemen lazım. Spor yapamazsın, sosyal hayata vakit ayıramazsın, ailene vakit ayıramazsın. Eve geleceksin, dinleneceksin. Yemek yapacaksın, yiyeceksin. Abi bir senenin sonunda senelik on beş günlük tatil hakkını da Instagram'a story atmak için kullanıyor. Bilmiyor çünkü neyle mutlu olur. Çünkü onun yerine Meltem Su yaşamış. Instagram'dan görüyor Meltem Su'nun neler yaptığını, kafaya kazıyor iki bin yirmi dörtten. iki bin yirmi beşe kadar sadece geçen sene Meltem Su'nun yaptığını taklit etmek için yaşıyor. iki bin yirmi beşte Meltem Su bu sefer başka bir yere gidiyor. Bu başka bir yerde oluyor. iki bin yirmi altı planı Meltem Su'nun yaptığı oluyor bu sefer de. Hayatları böyle yaşıyorlar. Ve bu sadece kadınlar için de geçerli değil. Erkekler için de öyle.
Saç tıraşı aynı, giyiniş aynı, araba aynı, kuşam aynı, tarz aynı, konuşma şekli aynı, küfür etme şekline kadar. Kendinize bir rol model ama bu rol modellik bir kişi değil. Cool gördüğünüz insanların bütünü, çünkü cool gördüğünüz insanlarda ortak özellikleri kendinize belirliyorsunuz ve o ortak özellikleri hayatınıza entegre etmeye çalışıyorsunuz. Milyonlarca kopya karakter. Milyonlarca kopya karakterle yaşıyoruz amına koyayım. Bak bu hayatınızın en ufak yerinde de böyle, en yüksek yerinde de böyle. Alışveriş yapma reaksiyonlarınızda da böyle, yeme içme tüketiminizde de bu böyle, sosyal yaşantınızda da bu böyle. İnsanları taklit ediyorsunuz. Ahmetler bunu yapmış, biz de bunu yapalım. Meltem Sular bunu yapmış, biz de bunu yapalım. İnsanlar hayatlarını buna dayalı yaşıyor. İlişkisini muhtemelen sosyal medyaya yansıtıyor. Hayatını sosyal medyaya yansıtıyor. Sosyal medyanın içinde her şeyi yaşıyor. Her şeyi yaşadığı gibi sosyal medyanın da çok büyük bir özentisi. Bu özentilikle birlikte hayatını yetersiz buluyor. Herkes önemli insan olmak zorunda değil. Herkes harika bir hayat yaşamak da zorunda değil. Herkes nasıl mutlu olacağını çözmek zorunda. Meltem Su'nun yaptığı mutluluk senin mutluluğun olmayabilir. Pelin Su. Sen kendi mutluluğunu keşfedeceksin, ona dayalı yaşayacaksın. Senin bir karakterin olacak, senin tarzın olacak. Meltem Su'nun üstüne yakışan tişört senin üstüne yakışmayabilir. Bu böyle ya. Çünkü o Meltem Su amına koyayım yedi yirmi dört gidiyor McFit'te elli tane P T ile çalışıyor. Göt yapmış, meme yapmış, vücudunu daralttırmış. Bir şey olmuş o, anladın mı? Markalar onun birebir beden ölçüsüne göre kıyafet yolluyor. Aa abi Meltem Su'nun üstüne olan kıyafet benim üstüme olmadı. Olmaz. Çünkü senin vücut postürün farklı. Belki senin başka bir yerin çok güzel. Belki senin belin çok ince Meltem Su'ya göre. Belki yüzün daha güzel. Aynı şey Ahmet için de geçerli. Ahmet Su gidiyor amına koyayım. Mükremin Su'nun paylaştığı story'e bakıyor. Mükremin Su ne güzel cool oversize tişört giymiş. Diyor ki ulan Mükremin'in giydiği oversize tişört bana da olsun. Oğlum Mükremin de var amına koyayım üç metre omuz. Var bu Ahmet Su'da yarım metre omuz. Mükremin'in tişörtü bir geliyor. Ahmet Su böyle kalıyor aptal gibi. Üstüne sanki filama geçirmiş. E beyarram bakıyorsun ama Mükremin Su'da kas yok. Sen kaslısın. Ona göre bir tişört giy. Damarların çıkmış amına koyayım. Tamam omuzların çok geniş değil. Tamam boyun kısa. Tamam şöyle. Ona göre bir şey giy. Ona göre şık ol. Sen Mükremin Su'nun şık olduğu şekilde şık olmak zorunda değilsin ki. Senin bir tarzın olsun amına koyayım. Lan hayatın her yerinde böyle kopyalardan o kadar bıktım ki, o kadar midemi bulandırıyor ki insanların hayatının olmaması, tarzının olmaması, onun o, oyu buyu olmaması. Yaşantınız yok ya. Vallahi bu tip insanların yaşantısı yok ya. Çöm gibi geliyor, bunlar mutsuz ölecek. Bak bunlar mutsuz ölecek. Boşanmaların da bu kadar yüksek olmasının nedeni bu. İnsanlar iki kişi mutlu olmayı bilmiyor. İnsanlar kendini de nasıl mutlu edeceğini bilmiyor. Aptal bir karıyla evleniyorsun. Tamam mı? Aptal bir karıyla evleniyorsun. Bencil salağın teki. Ömür boyunca öbür evli çift Meltem Su'nun hayatını kopyalamaya çalışıyor. Eşinin böyle şeyleri ona sunma fırsatı yok. Eşi çok iyi bir insan. Ölüyor onun yoluna. Her şeyi onun için yapıyor ama öyle durumları olmuyor. Öyle bir müsaitliği de olmuyor. Eşini yetersiz buluyorsun. Kıskanıyorsun öbür tarafa. Aynı şey Ahmet Su için de geçerli. Buluyor bir tane mülayim bir kadınla evleniyor. Abi kendi beklentileri yok.
Başkalarının eşine bakıyor, başkalarının eşine özeniyor, başkalarının hayatına özeniyor. Kendi erkekliğini yetersiz buluyor. Örnek veriyorum, karısı melek gibi bir kadın. Karısından neyi rica etse karısı onun kulu köpeği olacak. Ama akşam eve böyle geldiğinde erkek olmak istiyor. Tüm gün çünkü işinde eziliyor. Patronu tarafından götü s**iyor. Patronu bunu s**iyor, aşağılıyor, köpek çekiyor. Arkadaş ortamında zorbalanıyor, köpek çekiliyor. Ezik çünkü eve geliyor, borusu karısını ötüyor. Melek gibi karısını cinnet geçirtiyor, şeytana çeviriyor. Hayatlar bunlar arkadaşlar. Hayatlar bunlar. Gücün ona yetmediğinde ona yetsin. Yaşantın sen neyle mutlu olacağını bilemediğinde başkasının yaşantısını kopyala, yine mutsuz ol. Bunun için insanları suçla. Bencil birer, birer adet ezik ol, öl git. Hayat bu değil. Siz de ilişkilerinize dikkat edin. Bacılar, siz de dikkat edin. Bir erkek sizi başkasının ilişkisiyle kıyaslıyorsa, başka bir kadın üzerinden yorum yapıyorsa aşağılık bir adet, birer adet orospu çocuğudur. Direkt uzak dur. Örnek veriyorum işte Ahmet'in sevgilisi şöyle yapıyor, Ahmet'in sevgilisi böyle. Direkt uzak duracaksın. Aynı şey kadınlar için de geçerli. Agalar. Bir kadın geliyor sana diyorsa ki işte Meltem Su'nun sevgilisi şöyle, Meltem Su'nun eşi böyle, Meltem, bak direkt uzak duracaksın yolu yakınken. Yarın öbür gün ona evrilirse ona göre şekil alır, ona göre konuşursun. Ama net en başında bunu yaptığı an kaçacaksın. Oğlum ben bir karakterim amına koyayım. Ben varım ya. Sen beni kimle kıyaslıyorsun amına koyayım? Kıyaslayan insanlardan uzak duracaksınız. Kendinizi kıyaslatırsanız ezik konumuna düşürürler sizi ve hayatınızın her yerinde, her döneminde o insan sizi yetersiz hissettirir.
Kimse
Çünkü kıyaslanacak insan bitmez ki. Kıyaslanacak insan bitmez. A ismini kıyaslanırsın. A isminin ona işte sana söylediği, kıyasladığı şeye özenirsin, tamam dersin, ona göre hareket edersin. Abi bu sefer B gelir, C gelir, D gelir, E gelir, F gelir. Devam, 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 devam. Bitmez o, anladın mı? Kıyas bitmez ve hiçbir zaman onaylanmazsın. Her daim yetersiz, eksik hissettirilirsin. Bak bu da çok kötü bir şey. Yine sosyal medya kullanımı için söylüyorum bunu. Bunu kadınlar da erkekler için de söylüyorum. Hayatınızda olan insanın, bunu sadece e, sosyal medya için de değil, çevreniz için de söylüyorum. Hayatınızda olan insan hakkındaki olumlu şeyleri çevrenize anlatmayın. Çevrenize anlatmayın. Göstermeyin. Trip olun abi. Senle o adam yani yaşıyor bir şeyleri. Senle o kadın yaşıyor bir şeyleri. Birine ne anlatma. Akıl almadan falan bahsetmiyorum. Hatta bak kötü şeyleri anlat, iyi şeyleri anlatma. Bak iyi şeyleri anlatma. Sakın, sakın.